Güvencesi çalıştınız, sendikalı oldunuz. Bu yüzden tüm güvencesi iki senede iki milyon zam aldı arkadaşlar. Bazıları hiç almadı. Ben yedi milyon zam aldım. Güvencesi işçiler mi çıkarıldı, sadece sendikalı olanlar?
Genç partiyiz. Biz sözlerdik çocuklarız.
Sendikalı olanlar yüz doksan kişi üretimde.
Biz ezilenin yanındayız.
Kaç? yüz doksan kişi üretimde.
Ezilenin sesiyiz.
Öyle mi? Ne kadar, ne zamandır grevdesiniz?
Biz hak
otuz günden beri.
taşıyoruz. Biz sözlerdik
Arkadaşlar o ses çıkarmayın.
Biz genç partiyiz.
Sanovel işçisi yalnız değildir.
İşçisi yalnız değildir. İşçisi yalnız değildir.
Yaşasın İbo dayanışması!
Yaşasın İbo dayanışması! Yaşasın İbo dayanışması!
Evet, duygularını paylaşmak üzere Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük sanatçısı İbrahim TATLISES duygularını size paylaşmak istiyor. Buyurun Sayın TATLISES. Çok güzel bir yazı var orada. İbo işçi el ele. İbo hiçbir zaman elini işçiden, yüreğini işçiden ayırmadı ki. Aslında bu manzara görmek istediğimiz hoş olmayan manzara. Hiç sevmediğim bir manzara benim bu. Ne demek yani? Ne demek bu? Çalışıyorsak emeğimizin karşılığını alacağız, karşılığını alacağız. Tembellik yapıyorsan bizi at işten. Ama çoluğumuza çocuğumuza ekmek götüreceksek, aş götüreceksek bizi de kapı dışarı edemezsiniz.
Yaşasın İbo dayanışması! Yaşasın İbo dayanışması!
Ben ayrıca greve de karşıyım. Bizi mecbur ettiler mi? Karşı olduğum duygularım bir anda yok oluyor. O zaman karşı olmuyorum. Çünkü grev çok iyi bir şey değil. Yani bir ülkenin kalkınması için grev yapılmaz. Kalkınmaması için yapılır. Niye? Grev yaptığın zaman iş duruyor. Sanayi duruyor. Sanayi durunca ne oluyor? Üretim olmuyor. Üretim olmayınca ne oluyor? Satış olmuyor. Satış olmayınca kasaya para girmiyor. Kasaya para girmeyince eve aş, ekmek gitmiyor. Onun için biz grevi seven insanlardan değiliz. Ama biz emeğimizin de karşılığını söke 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 alırız.
Size yemin ediyorum, maaş ödeyemediğim zamanlar arabamı sattım, maaş ödedim. En az, en az bunu üç dört kere yaptım bakın. Çünkü genel müdürümüz ve muhasebe müdürümüz dedi ki İbrahim Bey bir şey olmaz, üç beş gün sonra, on gün sonra olsun. Dedim ki o işçi, madem sıfatı işçi ama benim yanımda emekçi ve önemli bir emekçi. O gidip kapı çalıp ekmek aş isteyemez ama ben İbrahim Tatlıses'im. Her gittiğim kapıyı çaldığımda karnımı doyururlar, yanımda kim varsa onun da karnını doyururlar. Onun için altındaki arabayı satacaksınız, insanların maaşını vereceksiniz. Ben arabayı yine alırım. Ve yine aldım. Arabayı da aldım. Özel uçağı da aldım. Ama öyle bir yüreğim, öyle bir kalbim var ki ben hiçbir zaman havada uçmadım. Uçmam. Sadece uçakta giderim. Çünkü insanlara tepeden baktığın zaman toplumda yeri olmayan bir sıfat taşırsın. İnsanlara ne kadar aşağıdan bakarsan, ne kadar gönülden sıcak bakarsan, ben hayatımda soğuk adam ve soğuk hava sevmem. İnsan da sıcak olmalı, hava da bugünkü gibi sıcak ve güzel olmalı. Çünkü Yüce Allah bizi yaratırken birbirinizi sevin diye, sayın diye, koklaşın, kucaklaşın, birlik ve beraberlikten yana olun diye yarattı. Bizi yarattı, sen işçisin, bu kadar maaş veriyorum. O zaman kapatacaksın fabrikayı. Fabrikayı kapatacaksın. Eğer biz seni kazandırmıyorsak, biz kazandırmıyorsak bu fabrikayı niye açtın? Benim de yanımda şu anda dört yüzün üstünde insan çalışıyor.